Arkadaşlar merhabalar, ben Mustafa Hocanız, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ortak kat ve ortak böleni hallediyoruz gençler. Size ortak kat ve ortak böleni anlatacağım. Karşına çıkabilecek bütün soru tiplerini çözeceğim. Kafanda hiçbir soru işareti bırakmayacağım arkadaşım. Hemen konuma geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysan abone olursan sevinirim. Videoyu beğenip yorum atarsan da çok mutlu olurum. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin, halledelim bakalım. Evet arkadaşlarım, ilk alt başlığımız tabii ki de ortak kat. Şöyle kalemimi kırmızı alayım. Diyor ki iki doğal sayının katlarından ortak olanlarına bu doğal sayıların ortak katları denir demiş. Tamam. O zaman ben on sekizin ve yirmi dördün katlarını bulmak istiyorsam ortak olanları, önce sayıların katlarını bulmam lazım. Ve bunların içinden de ortak olanları seçmem lazım. Şimdi on sekizin katları on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki diye gidiyor. Yani bize verilen bir sayının en küçük katı kendisi oluyor hocam. Mesela yedinin katları yedi ile başlayacak birinci katı. Sonra on dört, yirmi bir, yirmi sekiz diye devam edecek. Ritmik saymak gibi. yirmi dördün katları demiş. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı diye gidiyor. Bu nereye kadar gider? Bu sonsuza kadar gider arkadaşım. Bunun ucu bucağı yok. Ama en küçük katı sayının kendisi oluyor, unutmuyorsun. Şimdi buradan ortak olanları ben kırmızıya almışım. yetmiş ikiler ortak. Bir sonraki ortak katını bulmak için zaten üstüne yetmiş iki ekleyerek gideceğiz. Yani en küçük katı yetmiş iki ise üstüne yetmiş iki ekledim yüz kırk dört. Bir yetmiş iki ekledim iki yüz on altı diye devam edecek. Demiş ki bana on sekiz ve on iki sayıların ortak katlarını bul. Ben önce sekizin katlarını yazıyorum hocam. Ritmik sayıyorum. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz diye gider bu böyle. on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz diye gider. Daha devam etmeme gerek yok. Bak burada ikisinde de yirmi dördü yakaladım ben. Demek ki bu katlardan en küçük olanı yirmi dörtmüş. Ortak olanlardan. Bundan sonrakileri çok rahat bulabilirim. Nasıl? Üstüne yirmi dört ekleyerek devam ediyorsun arkadaşım. Bir sonraki kırk sekiz, bir sonraki yetmiş iki, bir sonraki doksan altı diye devam eder. Devam edelim. Şimdi size farklı farklı örnekler göstereceğim. Kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak. Diyor ki önce kolaylardan başlayalım. on ve on beş sayılarının demiş yüzden büyük en küçük ortak katı. Şimdi önce on ve on beş arkadaşımın ben katlarını bir yazayım. Onun katları on, yirmi, otuz, kırk diye gider. on beşin katları on beş, otuz, kırk beş, efendim söyleyeyim altmış diye gider. Bak ikisinde de ortak olan otuzu yakaladım. Sen gel bakayım buraya.
İkisinde de ortak olan otuz. Bu en küçükleri. Üstüne ben otuz ekleye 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 istediğim yere ulaşabilirim. Bir otuz ekledim altmış. Bir otuz ekledim doksan. Bir otuz ekledim yüz yirmi diye gider. Bana yüz yirmiden büyük en küçüğünü soruyordu. yüzden büyük en küçüğünü soruyordu. Cevabım yüz yirmi oldu arkadaşım. Diyor ki dokuz ve on beş sayılarının yüzden küçük en büyüğünü bul diyor. Şimdi önce dokuz ve on beşin katlarını yazalım. on sekiz, efendime söyleyeyim yirmi yedi, otuz altı, işte kırk beş, elli dört diye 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 gider. on beşinkiler otuz, kırk beş, altmış diye gider. İkisinde de ortak olan kırk beş var. Bak burada aldım ben onu. kırk beşi yakaladım. Peki bir sonrakini bulmak için ne yapacağım? Evet, üstüne kırk beş ekleyeceğim arkadaşım. Bir kırk beş ekledim doksan. İşte bir kırk beş ekledim yüz otuz beş diye gider de benim ihtiyacım yok. Bana yüzden küçük en büyüğünü sormuş. Yakalamışım ben doksanı. Ne uğraşacağım canım diyorum. Farklı bir soru tipine geçiyorum. Diyor ki bir kırtasiyede kurşun kalemin adet fiyatı on dört, yapıştırıcının fiyatı yirmi bir. Tamam. Kalem, e, Kemal'in diyor aldığı kurşun kalem ve yapıştırıcıları ödediği toplam para miktarı seksen ile doksan arasında diyor. He. Kemal'in diyor kalem ve yapıştırıcı ödediği miktar eşit olduğuna göre. Bir dakika hocam. Şimdi bir tane kalem on dört, bir tane yapıştırıcı yirmi bir. Bunların fiyatları eşit değil. Yani birer tane alsa eşit ödemiş olmuyor. O zaman birden fazla almış olması lazım. Yani bana bunların ortak bir katı lazım. on dördün katlarına bakıyorum. yirmi sekiz, kırk iki, elli altı diye gider. yirmi birin katları yirmi bir, kırk iki, altmış üç diye gider. Daha devam etmiyorum. Bak burada kırk ikiyi yakaladım. Demek ki kalem ve yapıştırıcılara en az kırk ikişer T L ödemiş olması lazım ki birbirine eşit olsun. Bana kırk iki ile kırk ikinin toplamından seksen dört T L ödemiş mi toplam? Evet. Bana seksen ile doksan diyor arasında diyordu, tutturdum. Tutmasaydı katını alarak gidecektim. Bana yapıştırıcı ödediği para miktarı diyor. Bulduk zaten kırk iki T L. Bu cepte. Kemal kaç adet kalem almıştır diyor. Kemal kalemleri kırk iki lira ödedi. E her biri de on dört T L idi. O zaman ben bunu on dörde bölersem üç adet kalem almış olur bu arkadaşım diyorum. Ben devam ediyorum. Sana bütün soru tiplerini göstereceğim. Demiş ki yukarıda verilen tahtanın uzunluğu on beş santimetre ve yirmi santimetrelik cetvellerle tam olarak ölçülebilmektedir. Bir dakika. Şimdi ben bunu on beş, on beş, on beş ölçebiliyorum. Tamam, çok güzel. Ama yirmi, yirmi, yirmi de ölçebiliyorum. O zaman bu arkadaşın uzunluğu on beşin ve yirminin bir katı mı olmak zorunda? Evet. on beş ile yirminin ortak katını alıyorum. Önce on beşin katlarını bir yazalım. on beş, otuz, kırk beş, altmış diye gider. yirmininkiler ise yirmi, kırk, altmış. Aha da yakaladım bak altmışı. Bu altmış en küçüğü bana yüz elliden fazla diyor. O zaman yüz yirmi, yüz seksen olacak en az tahtanın uzunluğu canım arkadaşım diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet arkadaşlarım, farklı bir soru tipindeyim. Diyor ki bir kalemliklik kalemler dörderli ve yedişerli sayıldığında her seferinde üç kalem artıyor diyor. Bir dakika ya. Hiç kalem artmasaydı. Yani ben kalemlerimi dört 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 ve yedi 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 sayabilseydim benim kalemlerim yedinin ve dördün bir ortak katı mı olacaktı? Evet. dört, sekiz, on iki, on altı, yedi, on dört, yirmi bir diye bir katı olması lazım. Önce bu arkadaşların ortak katını ben bir bulayım. dördün katları dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi diye gider. yedinin katları yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz diye gider. Bakalım yakalayabildik mi? Yok. Şunu devam ettirelim. yirmi dört, yirmi sekiz. Ahanda yakaladım. Benim kalem sayım en az yirmi sekiz olacak ki dörderli ve yedişerli sayılabilsin, gruplara ayrılabilsin. Ama bana diyor ki kalemlerin sayısı elliden fazlaymış. Bana bir sınır koymuş. Güya beni zorlaştıracak, korkutacak. Hallederiz hocam. Ne demiştik? Eğer o yoksa bir sonraki katına bakacaksın. Ben yirmi sekizin bir katını aldığımda elli altı mı olur? Evet. elli altı da dörderli ve yedişerli gruplara ayrılabilir. elli altı kalem olsaydı benim kalemlerim dört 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 ve yedi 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 olacaktı. Ama bana üç kalem artıyor diyor. Bak ben onu unutmadım. O zaman üç kalem artıyorsa üç tane fazlalık var demektir. Yani benim toplamda elli dokuz kalemim varmış değerli arkadaşım diyorum ve ortak bölene geçiyorum. Diyor ki iki doğal sayının bölenlerinden ortak olanlarına bu doğal sayıların ortak bölenleri denir diyor. Bir dakika ya, biz bu konuyu sanki işledik ya biraz. Bize verilen bir sayının Biz çarpanlarını, yani doğal olarak o sayının bölenlerini bulmayı görmedik mi? Gördük. Burada sadece o sayılardan ortak olanları alacağız. Çok fazla yeni bir şey yok yani. Bak. Nasıl buluyorduk? Konuyu da bir hatırlamış olalım. Kanatlarımı açıyordum. bir çarpı on beş her sayının bir ve kendisi çarpanıydı. Bir en küçük çarpanı, diğeri ise kendisiydi en büyük olan. on beş ikiye bölünmez. üç çarpı beş var. Bu tamam. yirmi bir çarpı yirmi. ikiye bölünür iki çarpı on. üçe bölünmez. Bir de dört çarpı beş var. Şimdi ben bu arkadaşlardan aha da buraya yazmışız. Ortak olanlar bir banko olacak gençler. Çünkü bir bütün sayıları böler. Bir de burada ne var? beş var. bir ve beşmiş. Şimdi biz sekiz ile on ikiyi bulalım. Şurada önce sekiz ve on ikinin kanatlarını açıyorum. Bunun gölgesinde neler yaşıyor bir bakalım bakalım. bir çarpı sekiz. iki çarpı dört. üçe de bölünmüyor, bitti. bir çarpı on iki. iki çarpı altı. üç çarpı dört. Aha bu da bitti. Şimdi bunları yazalım. bir, iki, dört, sekiz. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Birler ortak. Aldım. İkiler ortak. Aldım. Dörtler ortak. Tabii ki de aldım. Başka da ortak bölenim maalesef ki yokmuş diyorum ve örneklerime geçiyorum. <clears throat> Önce basit alıştırmalarımızı bir çözelim. Konuyu bir pekiştirelim. A ile B'yi ben yapacağım. C ile D'yi sana ödev bırakacağım. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık, anlaştık. otuz altı, kırk beş. Bakalım ne kadar anlamışsın mevzuyu. Şimdi yirminin ve yirmi dördün önce çarpanlarını yani bölenlerini buluyorum. bir çarpı yirmi, iki çarpı on, üçe bölünmez dört çarpı beş. Bu arkadaşım bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, şöyle yana geçtim. üç çarpı sekiz, bir de dört çarpı altı var. Şimdi bunlardan ortak olanları çekelim alalım. Birlerim ortak mı? Ortak. Aldım. İkilerim ortak mı? Evet ortak. Aldım. Dörtlerim ortak mı? Evet ortak. Bunları da aldım. beş ortak değil, on yok, yirmi yok, bitti. otuz altı ile kırk beş. Şimdi otuz altı bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki. Şöyle çekelim şu arkadaşı, ayıralım. Şuradan devam edelim. dört çarpı dokuz, bir de altı çarpı altı var. Bunlardan birini almıyorduk, hatırlayalım. kırk beşi bulalım. bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş. Tek sayı olduğu için ikiye bölünmüyor. Direkt geçtim. dörde de bölünmez. beş çarpı dokuz. altı yok, yedi yok, sekiz yok. Bitti. Şimdi ortak olanları alıyorum. Birlerim ortak. biri aldım. İkilerim yok. Üçlerim ortak. Aldım. Ee, başka dört yok. Aha bir de dokuzlarım ortakmış bak. Bir de dokuzlarım ortak aldım. Diğer ikisini sana ödev bıraktım. Ben biraz daha zor örneklere doğru yelken açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, farklı bir örnekteyiz. Diyor ki bir çiftlikteki kırk sekiz ördek ve yetmiş iki tavuk kümeslere yerleştirilecekmiş. İyi, hoş, güzel, tamam. Her kümese eşit sayıda ve aynı cins hayvan. He, tavukları ayrı ayrı, ördekleri ayrı yerleştireceğim ve hepsi eşit sayıda olacak. Yani kırk sekiz ve yetmiş ikiyi parçalayacağım ve eşit sayıda parçalayacağım. Bir parçalama işlemi söz konusuysa ortak bölen düşüneceksin arkadaşım. Ben kırk sekiz ördeği ve yetmiş iki tavuğu kaç parçaya ayırabiliyorum? Bir bakalım bakalım eşit sayıda. Önce kırk sekiz ve yetmiş ikinin kanatlarını açtım. Bu arkadaşların çarpanlarını yani bölenlerini buluyorum. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Bu tamam. Bu bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üçe de bölünür üç çarpı yirmi dört, dörde de bölünür dört çarpı on sekiz, beşe altı, evet hocam altı çarpı on ikiye bölünür. Başka yediye bölünmüyor. Aha da sekiz, sekiz çarpı dokuz. Bitti. Şimdi bunlardan ortak olanları alıyorum. Hayvan sayıları diyor bana. Hayvan sayılarını bir, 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 bir yerleştiririm. İkişer ikişer de yerleştiririm bu arkadaşları, sıkıntı yok. Üçer üçer de yerleştirebiliyorum. Dörder dörder de yerleştirebiliyorum. No problem. Altışar altışar da yerleşiyormuş bu arkadaşlar. Sekiz yok. On ikişer on ikişer yerleştirebiliyorum ki daha mantıklı olur. on altı yok. yirmi dört yirmi dört yerleştirebiliyorum. Başka da yok. Burada sana bir tık daha zorlaştırıp soruyu en az kümes sayısını sorabilirdi yapılabilecek. O zaman burada yirmi dördü alacaksın arkadaşım. Çünkü kırk sekiz ördeği yirmi dört yirmi dört iki kümese koyarsın. yetmiş iki tane tavuğu da yirmi dört yirmi dört üç tane kümese koyarsın ve beş kümeste işini bitirirsin. Atıyorum bir bir yerleştirmek istersen ördeklere kırk sekiz ayrı kümes, tavuklara da yetmiş iki ayrı kümes yapman gerekir. Çok zahmetli olur, gerek yok. Diyelim, devam edelim. Diyor ki yukarıda uzunlukları verilen tahtalar santimetre cinsinden hiç parça artmayacak.
Ve eşit uzunlukta parçalara ayrılacak diyor. Eğer bir parçalama söz konusuysa ve bunlar eşit uzunlukta olacaklarsa bunların ortak bölenini bulacaksın. Şimdi yüz yirmi ve yüz ellinin önce bölenlerini buluyorum. Sonra bunlardan ortak olanları çekip alacağım. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz. İşlem hatası yaparsan uyarın beni. beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, yediye bölünmez sekiz çarpı on beş var, yakaladım seni. dokuz yok, on çarpı on iki var, bir de bitti. Amma da çarpanı varmış. Atladıysam yorumlara yazarsınız gençler. bir çarpı yüz elli, iki çarpı yetmiş beş, üçe de bölünür üç çarpı elli. E beşe tabii ki bölünür beş çarpı otuz. altıya da bölünür altı çarpı yirmi beş. Nereden anladım? ikiye ve üçe bölünüyor. Dolayısıyla altıya da bölünecek. yediye bölünmez. sekize bölünmüyor. dokuza bölünmüyor. on çarpı on beş var. on bire bölünmez. on iki olmaz hocam. on üç zaten olmaz. on dört yok, bitti. Şimdi bunlardan ortak olanları alacağım. Benim parçalardan birinin uzunluğu alabileceği değerleri sormuş. Okumu çıkartıyorum. Bir kere zaten bir kafadan var. Ben bunları bir santimetre bir santimetre bölerim. iki iki de bölebiliyormuşum. ikiyi de aldım. Üçer üçer de bölebiliyormuşum. üçü de aldım. Dörder bölemiyorum, gitti. Beşer beşer bölebiliyorum. beş santimetre olabiliyor. Altışar altışar bölebiliyorum. sekiz yok karşıda, on var. on iki yok karşıda, on beşi yakaladım. on beş santimetre olabiliyor parçalarım. yirmi yok, yirmi dört yok, otuzu yakaladım. otuz otuzda bölebiliyorum. kırk yok, altmış yok, yüz yirmi yok. Demek ki ben bu arkadaşları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz farklı şekilde eşit uzunlukta parçalara bölebiliyorum. Peki sana burada en az parça sayısını sorsaydı o zaman uzunluğu en büyük alacaktın ki parça sayım az olsun diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Farklı bir örnekteyiz. Diyor ki kenar uzunlukları elli iki ve otuz dokuz santimetre olan karton birbirine eş kare şeklinde küçük parçalara ayrılmak isteniyor diyor. Bir dakika. Önce şu kalemi değiştiriyorum hocam. Şimdi bu arkadaşı şöyle kare parçalara bölecekmişiz. Yani bir parçalama işlemi söz konusu. Karenin her iki kenarı da birbirine eşit olduğu için, yani hem bu uzunlukları hem bu uzunlukları eşit bölmek istiyorsam elli ikinin ve otuz dokuzun ortak bölenleri lazım bana. Şimdi önce elli ikinin ve otuz dokuzun ortak bölenlerini bulmaya çalışalım. Tabii önce kendi bölenlerini bulalım. bir çarpı elli iki, iki çarpı yirmi altı, üçe bölünmüyor, dörde bölünür dört çarpı on üç. Başka da böleni yoktur çünkü on üç asal arkadaşlar daha fazla parçalanmaz.
otuz dokuz arkadaşımı bulalım. Şöyle sileyim, tekrar düzelteyim. Yanlış yazdım ya. Hemen aldım kalemimi. Diyor ki otuz dokuz. otuz dokuz bir çarpı otuz dokuz. ikiye bölünmez. üç çarpı on üç. Başka da böleni yoktur. Bak burada da on üç asal olarak kaldı. Başka parçalayamam ben onu. O zaman ortakları işaretleyelim. Bu karelerin bir kenar uzunluğu bir santimetre de olabilir. iki yok, dört yok, on üç santimetre de olabilir. Başka da yok. Yani ben bu arkadaşları bir bir de yerleştirebilirim. on üç on üç de böyle yerleştirebilirim, parçalayabilirim. Diyor ki hiç parça artmayacak şekilde oluşturulacak karelerin kenar uzunlukları doğal sayı olduğuna göre kartondan en az kaç kere olur? He. Şimdi en az diyorsa bak ben burayı silip çok güzel bir şekilde çiziyorum sana. En az diyorsa ben karemin kenar uzunluğunu en büyük almaya çalışırım. Yani burada kaça alacağız ortak olarak? on üçe alacağız arkadaşlar. otuz dokuzdan on üç, on üç, on üç, üç parça mı çıkar? Evet, bak böyle üç parçaya böldüm. Bu arkadaşımdan da on üç, on üç, dört parça mı çıkar? Evet. Bunu da böyle dört parçaya böldüm. Hop böldüm. üç çarpı dörtten içeride toplam on iki tane eşit büyüklükte kare oluşur ve kenar uzunlukları da on üç santimetre olur benim arkadaşım diyorum ve son örneğime geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen fıçılardaki iki farklı zeytinyağı birbirine karıştırılmadan, çok önemli, hiç artmayacak şekilde eşit hacimli diyor. Bak buradaki eşit hacim bizim için önemli. Küçük küçük parçalara böleceğiz ama bu parçaların hepsi aynı olacak. Yani yüz yirmi dört ve yüz doksan ikiyi bölebilen aynı sayılar lazım bana. Yani ortak bölen lazım. Ortak bölen. <laughs> Beni delirtmeyin şimdi. Bulalım. bir çarpı yüz yirmi dört. iki çarpı altmış iki. üçe bölünmüyor. dört çarpı kırk bir. Pardon. dört çarpı otuz bir. otuz bir asal olduğu için daha fazla parçalanmaz. Yani buradan başka bölen çıkmaz. Bu da benim size taktiğim olsun gençler. Devam ediyorum. bir çarpı yüz doksan iki, iki çarpı doksan altı, üçe de bölünür. üç çarpı altmış dört, dörde bölünür hocam. dört çarpı kırk üç. Ee, bakalım.
Başka var mı? kırk üç değil bu arada. kırk sekiz. beşe bölünmüyor. altıya da bölünür bu arkadaşım. altı çarpı otuz iki. yediye bölünmez. sekize de bölünür. sekiz çarpı yirmi dört. dokuza bölünmüyor. ona bölünmüyor. on bire bölünmüyor. on ikiye bölünür mü acaba? on iki kalır. Bölünür hocam. on iki çarpı on altı olur. Efendime söyleyeyim on üç, on dört, yediye bölünmüyor. Zaten on dörde hiç bölünmez. on beş yok, beşe bölünmüyor. on altıyı zaten bulmuştuk. Bu arkadaşım bayağı varmış, buldum. Diyor ki şişelerin hacminin litresinden alabileceği doğal sayı değerleri. Ortak olanları soruyor bana. Şişelerim benim birer litre olabilir. Şişelerim ikişer ikişer litre de olabilir. Şişelerim dört dört de olabilir. Şişelerim e, kaç olur? otuz bir yok, altmış iki yok, yüz yirmi dört yok hocam. Demek ki benim şişelerim bir, iki ve dört olabiliyormuş diyorum ve sorularımı bitiriyorum. Sana ortak kat ve ortak böleni anlattım. Karşına çıkabilecek bütün soru tiplerini, neye dikkat etmen gerektiğini, nerede hangisini yakalaman gerektiğini tek tek gösterdim arkadaşım. Benden şimdilik bu kadar. Kendine çok iyi bakıyorsun. Videoya yorum atmayı unutmuyorsun, beğenmeyi unutmuyorsun. Çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.